Orman yangınları ile mücadele açısından Yunanistan hariç diğer ülkelerden daha başarılı görünüyor. Ee, şöyle açıklayayım. Mesela İspanya'da iki bin dokuz iki bin on sekiz yılları arasında yılda ortalama on bin sekiz yüz yangın çıkmış ve yılda ortalama sekiz bin, seksen üç bin hektar orman alanı yanmış. Portekiz'de yanan alanları söylüyorum, sayıları söylemiyorum. Her yıl ortalama kırk iki bin hektar, Fransa'da yirmi üç bin hektar, İtalya'da otuz altı bin hektar yanarken Türkiye'de on bir bin hektar yanmış, Yunanistan'da dokuz bin hektar yanmış. Dolayısıyla bu istatistiklere bakıldığında bir başarı var gibi görünüyor. Fakat bunlar bizim için yeterli değil. Yani diğer ülkelerle karşılaştırıldığında demin de söylediğim şekilde diğer ülkelerin kamu özel orman mülkiyeti yapısı, orman alanının toplam alana oranı, bu orman alanının ne kadarının birinci derecede yangın riski taşıdığı gibi bunlar her ülkede aynı değil çünkü. Değişik değişik özelliklere bakmak lazım. Fakat sorduğunuz soruya daha net yanıt verebilmek için orman yangınlarıyla Türkiye'de daha etkili mücadele edilebilir mi? Evet, kesinlikle daha etkili mücadele edilebilir. Ee, yangın çıkmasını önlemeyi bir kenara koydum. Söndürmeyi sorduğunuz için söylüyorum. Çok daha etkili mücadele edilmesi mümkünken, yani çıkan yangınların çok daha etkili şekilde söndürülmesi mümkünken bir takım nedenlerle, belki bunu soracaksınız bilmiyorum, yeterince etkili e, söndürülemiyor orman yangınları Türkiye'de.
Cihan Bey, ormanların, orman yangınlarında sabotaj olduğu iddiaları çokça gündemde ve tartışma konusu şu anda.
<clears throat>
Size sormak istiyorum. Peki bir orman neden yanar? Yangınların çıkış nedenleri arasında özellikle bu yaz aylarında içerisinde bulunduğumuz aylarda çıkmasına neden olan etkenler neler ve sizin sabotaj konusuyla da ilgili genel olarak fikirleriniz neler?
Yangınların neden çıktığını anlamak için de kişisel gözlemlerden çok yine Orman Genel Müdürlüğü'nün istatistiklerine bakmak lazım. Çünkü Orman Genel Müdürlüğü bu konuda Türkiye'deki tek yetkili kurum ve veri alabileceğimiz tek kaynak. Orman Genel Müdürlüğü istatistikleri bize çıkan yangınların yüzde seksen dokuzunun insan kaynaklı yangın olduğunu, geri kalanının doğal nedenlerle, ki bu da işte yıldırım düşmesi nedeniyle oluyor, çıktığını gösteriyor. İnsan kaynaklı nedenler içerisinde ise kaza ve ihmal birinci sırada gelirken kasıt daha düşük oranlarda kalıyor. Ee, yine Orman Genel Müdürlüğü terörist amaçlarla e, orman yangını çıkarmayı da ayrı bir istatistik olarak tutuyor. Örneğin geçen sene Orman Genel Müdürlüğü'nün e, açıkladığı istatistiklere göre terörist amaçlarla çıkarılan yangın sayısı dört olarak görünüyor. Geçen sene üç binden fazla yangın çıkmıştı.
Peki kamuoyunda neden bu yangınların sabotaj olduğu düşünülüyor, e, kasıtlı çıkarıldığı düşünülüyor ve benim gördüğüm kadarıyla en çok kafaları karıştıran şey e, aynı anda pek çok yerde yangın çıkması. Bu e, genel olarak e, insanların kafasını karıştıran konu. Yani bir iki günde, demin de haberde de söylediniz, yetmiş bir yangın elli yedisi söndürülmüş durumda. Yani iki günde bu kadar çok yangın çıkar mı? Ee, evet çıkıyor maalesef. Biz, e, daha doğrusu kamuoyu e, söndürülen, e, büyümeyen yangınları bilmediği için sadece büyüyen ve bu şekilde kamuoyunun dikkatini çeken yangınların çıktığını sandığı için böyle bir düşünceye kapılıyor. Halbuki Türkiye'de demin de söyledim, iki bin yirmi yılında üç binden fazla yangın çıktı. Bu yangınların çok büyük bir bölümü yaz aylarında, onun da çok büyük bir bölümü Temmuz ve Ağustos'ta çıkıyor. Dolayısıyla Temmuz ve Ağustos aylarında kamuoyunun haberi olsun olmasın Türkiye'nin dört bir tarafında her gün zaten onlarca yangın çıkıyor ve bunların çok çok büyük bir bölümü büyümeden söndürüldüğü için kamuoyunun haberi olmuyor. Özetlemek gerekirse bir günde iki günde bu kadar çok yangın mı çıkar, bunda kesinlikle bir sabotaj e, izi var düşüncesi doğru değil. Ama bunun doğru olmaması benim şu anda hayır bunlar sabotajdan kaynaklanmıyor dememe yol açıyor mu? Hayır, bilemem onu. Belki de sabotaj ama demin söylediğim nedenle böyle düşünmek yanlış. E, yetkili kuruluşlar, kolluk kuvvetleri, jandarma, polis, ormancılık teşkilatı e, söndürüldükten sonra genellikle yangının nedenlerini araştırır. E, eğer bir sabotaj ihtimali varsa da ya da bir sabotaj belirtisi varsa da onun üzerine gider. E, demin siz de söylediniz, kamuoyunda iddialar çok fazla ama işte Manisa Valiliği iddiaları e, yalanlıyor. Şu ana kadar benim e, gördüğüm kadarıyla sabotaj ya da kasıt ihtimalini, e, daha doğrusu kasıt olduğunu gösteren çok kesin bir delil yok.
Cihan Bey, az önce siz de